İdeal burun nasıl olmalıdır? İdeal burun için ortaya konulmuş olan bazı oranlar vardır. Bunlar plastik cerrahlar ve görsel sanatçılar tarafından kabul edilmiştir. Burada önemli olan hastanın yüz harmonisine uygun olan bir burun oluşturmak ve dışarıdan bakan bir gözün bu burnu doğal olduğunu algılamasını sağlamaktır. Bunu oluşturmak için hasta bizimle görüşmeye geldiğinde bunu profesyonel ortamda çeşitli açılarından fotoğraflarını çekiyoruz hastamızın. Sonrasında değerlendirmelere başlıyoruz ve bilgisayar ortamında yeni bir burun tasarlıyoruz. Burada önemli olan hastamızın istekleri ve bilimsel ve tıbbi olarak gerekli olan burun tasarımına ulaşmak. Ameliyattan sonra da tasarladığımız buruna ulaşmak bizim en büyük hedefimiz.